Arkadaşlar merhaba, Başarı Zamanı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Enes Hoca. Bugün arkadaşlar sizlerle AYT Coğrafya Deneme Sınavı'nın 5. serisini çekeceğiz. 5 tane deneme sınavımız oldu arkadaşlar. Lütfen ilk 4'ünü izlemeyen arkadaşlar lütfen kanalımızdan bulup izlesin. Göreceksiniz ki 2021 AYT sınavında benzer sorularla karşılaşacaksınız. İnşallah kolay bir şekilde yapacaksınız. Şimdi AYT Coğrafya Deneme Sınavımızın 5.sine hemen başlayalım hız kesmeden arkadaşlar. Sorularımız bilgilendirici sorular olacaktır. Daha çok sınavda yapabileceğiniz tarzda sorulardır arkadaşlar. Birinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki verilen biyom hakkında aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye söylemiş. Arkadaşlar biyomumuza baktığımız zaman şöyle ekvator çizgisini çektiğimizde bunlar ekvator üzerinde bulunan tropikal yağmur ormanları biyomu olduğunu görüyoruz. Burası Amazon Havzası, Kongo Havzası ve Endonezya adaları. 3 adet yerimiz var. Bunların özelliğini soruya geçmeden önce birkaç dakika anlatmak isterim. Bunlar arkadaşlar her mevsim yağış alan gür ve sık bitki örtüsünün bulunduğu alanlardır. Başka yağışlara baktığımız zaman yağış rejiminin düzenli olduğu, ağaçların genellikle geniş yapraklı olduğu alanlardır diyeceğiz. Bakıyorum, yağış rejimi düzenlidir. Doğru. Yağış rejiminin düzenli olduğunu zaten söyledim. Peki hocam yağış rejimi düzenlidir ne demek? Arkadaşlar eğer bir iklim, biyom her mevsim yağış alıyorsa yağış rejimi düzenlidir. Tıpkı Türkiye'de Karadeniz ikliminde olduğu gibi. Fazla yıkanmadan dolayı humus bakımından fakirdir. Doğrudur arkadaşlar. Yıkanmanın fazla olduğu yerlerde humus bakımından topraklar fakirdir. Peki hocam humus ne? Humus toprak içerisindeki organik madde miktarına denir. Humusu fazla olan yerler verimli topraklardır. Bakın şöyle soruyla da karşılaşabilirsiniz. Size sorar soruda der ki yukarıdakilerden hangisinde humus bakımından fakir olmasına rağmen dünyada biyoçeşitliliğin en fazla olduğu yerdir derse Amazon ve Kongo havzasına gideceğiz. Bakın tekrar ediyorum. Humus bakımından fakir olmasından humus bakımından fakir ama biyoçeşitliliğin fazla olduğu bir yer neresiymiş? Amazon Kongo havzası fazla yıkanmadan dolayı humus bakımından fakirdir. Geniş yapraklı ağaçlar bulunur. Doğrudur arkadaşlar. Daha çok yağışın fazla olduğu yerlerde geniş yapraklı ağaçlara rastlanır. Kök sistemi gelişmiştir. Yanlıştır arkadaşlar. Kök sistemi su kaynaklarının az olduğu yerde gelişmiştir. Tekrar ediyorum. Kök sistemi Su kaynaklarının az olduğu yerde gelişmiştir. Peki neden? Arkadaşlar su kaynakları az olan bir yerde bitki, ağaç suya erişmek için daha fazla kök geliştirir. Bu yüzden kök sistemi suyun az olduğu yerde genellikle çöllerde çok fazla gelişmiştir. Burada Amazon ve Kongo havzası her mevsim yağış aldığından dolayı kök sistemi gelişmemiştir arkadaşlar. Bakın soruda bu sizi düşürür. Eğer 2021'de çıkarsa bu sizi düşürebilir. Lütfen unutmayın. Tekrar ediyorum. Kök sistemi gelişmiş olan yerler su kaynaklarının az olduğu yerlerdir. Dünyada çöl alanlarıdır. Su kaynaklarının kök sisteminin gelişmediği yerler ise Amazon Kongo havzası gibi bol yağış alan yerlerdir. Yine maymun, kuş türü, yılan, şempanze faunayı oluşturur. Peki hocam fauna ne? Fauna ne? Fauna arkadaşlar hayvan topluluklarıdır. Bir de flora var. Flora da bitki topluluklarına verilen isimdir. Bir soruda çok konuştuk. Cevabımız D şıkkı olacak. Lütfen unutmayın. Geçtik bir diğer soruya. Şimdi sorumuza baktığımız zaman fonksiyonu hangisinin fonksiyonu şehirlerden fonksiyonu yanlış yazılmıştır? Hamburg liman doğrudur arkadaşlar. Roma dini, özellikle Roma'nın içerisinde bulunan Vatikan dini yerdir. New York idari yanlıştır arkadaşlar. Çünkü New York idari değildir. New York finanstır arkadaşlar. Lütfen unutmayalım. Neden idari değil? Çünkü ABD'nin başkenti New York değildir. Washington'dır. Lütfen unutmayın. Washington DC'dir. New York idari değil. İdari başkenttir. Başkent dediğimizde ABD'nin başkenti Washington'dır. New York finans merkezidir. Lütfen unutmayalım. Manchester dünyada sanayinin ilk gerçekleştiği, sanayi devriminin ilk gerçekleştiği yerdir. Sanayi Oxford'da eğitimdir arkadaşlar. Sorumuzun cevabı C şıkkı. Evet arkadaşlar, yine bir doğal afet sorusu, 2021'de beklediğim tarzda bir soru. Özellikle şu tsunami'ye 2021 AYT'de dikkat edin arkadaşlar. Hem AYT hem de TYT bazında tsunami'den bir soru gelebilir. Lütfen dikkat edelim. Şöyle tsunami'yi birkaç dakika anlatıp hemen diğerlerine geçeceğim. Tsunami nasıl oluşur? Tsunami bir jeolojik kökenli afettir. Bakın liman dalgası anlamına gelir ama dalgadan kasıt buradaki rüzgardan ya da dalga aşındırmadan falan değildir. Dalga nasıl oluşur? Tsunami için iki şey gerekli. 1. Deprem, 2. Volkanizma arkadaşlar. Jeolojik kökenli bir afettir. Lütfen bu üç söylediğimi unutmayın. Tekrar ediyorum. Tsunami 1. Volkanik kökenlidir. Volkanizma ile meydana gelir. 2. Depremlerle meydana gelir. Ve 3. Jeolojik kökenli bir doğal afettir. Lütfen unutmayın üçünü.
Hemen sorumuza dönelim. Diyor ki soruda yukarıdaki verilen yerlerden hangisinde hem volkanizma hem tsunami hem de deprem görülen yerler arasındadır? Çok güzel bir soru. Bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben size daha önce soru çözümümüzde ya da haritalı sorular var. Lütfen onları da izleyin izlemediyseniz eğer. Haritalı soru çözümünde deprem alanlarını çizdirmiştim. Nasıldı? Bakın 1, buradan bir çizgi çektik. 2, buradan bir çizgi çektik. Hemen şu ikinci çizgimi geri alıyorum arkadaşlar. Şöyle kıyı şeridinden bir çizgi çektik. 2, 3 numarada şuradan şöyle bir çizgi çektik. Bunlar dünyadaki deprem alanları, volkanizma alanları ve tsunami alanlarıdır. Ancak bir şartla tsunami için ne gerekli arkadaşlar? Bir, volkanizma gerekli. 2, deprem gerekli dedik. Üçüncü ise volkanizma daha çok okyanus kıyısında meydana gelir. Okyanus olması lazım arkadaşlar. Ama Türkiye'de de tsunami olur mu? Kesinlikle olur. Bakın unutmayın. Türkiye'de de tsunami oldu ama o kadar fazla olmadı. O kadar büyük olmadı arkadaşlar. Burada bakıyorum. 1 numara Apalaş Dağları var. Apalaş Dağları masif bir alandır. Yani deprem, volkanizmaya rastlanmaz. 1 numara olanları eliyorum. 1 numara Apalaş Dağları. Apalaş Dağları'nda kömür vardır arkadaşlar. ABD'nin en gelişmiş yeri doğusudur. Neden? Çünkü Apalaş Dağları var, kömür var, sanayi de enerji için kullanılıyor. O yüzden 1 numara gitti. Bakıyorum 2 numara arkadaşlar. Afrika'da tek deprem alanı Afrika'nın doğu kesimidir. Şöyle şurası Hatay'a doğru uzanan Afrika'nın doğu kesiminde deprem var. Başka hiçbir yerde deprem yoktur Afrika'da. 2 numara olanları da aldım. Gitti. 2 numara göstermiyor. Peki 3, 4 ve 5. Hocam hangisi? Arkadaşlar bakın 3 numara volkanizma ve deprem alanı olarak gösterilir ama 3 numara tsunami alanı olarak gösterilmez. Lütfen unutmayın. 3 olanı alıyoruz. Cevabımız E şıkkı olacak. Neden 3 olmaz? Çünkü 3 numarada çok fazla tsunami görülmez. Tsunami görülen yerlere baktığımız zaman arkadaşlar 4 numara ve 5 numarada yaklaşık Şili'yi göstermektedir. 5 numara cevabımız 4 ve 5 olur arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Tsunami için bakın çıkabilir dedim. Tekrar söylüyorum. Tsunami için bir volkanizma gerekli. Deprem alanları gerekli. Okyanusa kıyısı olması gerekli ama şart değil. Bakın Türkiye'de de tsunami oldu. Şart değil. Başka ne gerekli dedik? Bir de tsunami jeolojik kökenli bir afettir. Burada sorumuzun cevabı E şıkkı, güzel bir soruydu. Devam ediyoruz. Evet, bir sonraki soruya baktığımız zaman ÖSYM'nin çok fazla sevdiği ve sorduğu sanayi devrimi. Sanayi devrimine dikkat edin arkadaşlar, ÖSYM çok fazla soruyor. Sanayi devrimi ile birlikte hangisi gerçekleşmemiştir diye sormuş. Bakıyoruz. Tarım dışı faaliyetler artmıştır, gelişmiştir diyor. Tarım dışı faaliyetler ne? Sanayi ve hizmettir arkadaşlar. Günümüzde bile sanayi ve hizmet, yani ikincil sektör ve üçüncül sektörü gelişmiş ülkeler Gelişmiş ülkelerdir. Burada birincil sektör dediğimiz sektörde tarım sektörüdür arkadaşlar. 1 numara doğru. 2. Yeni ve daha büyük şehirler ortaya çıkmıştır. Kesinlikle doğru. Sanayinin geliştiği bir yerde daha büyük şehirler ortaya çıkmıştır. Manchester, Liverpool gibi şehirler ortaya çıkmıştır. Bakıyoruz. Üretimin artmasıyla birlikte ham maddeye duyulan ihtiyaç daha da azaldı. Bakın kelime oyunlarına dikkat edin. Ham maddeye duyulan ihtiyaç daha da azalmayacak, artacak. Neden? Çünkü bu sanayi ile birlikte ne oldu arkadaşlar? Yeni sanayi alanları kuruldu, fabrikalar kuruldu. Onun için ham madde taş kömürü yatakları meydana geldi ve ham maddeye duyulan ihtiyaç daha da arttı diyeceğiz. Burada cevabımız C şıkkı olacak. Diğerlerine bakalım. Çevre sorunları artış gösterdi. Kesinlikle sanayinin olduğu yerde çevre sorunları artış gösterdi. Bilimsel ve teknik gelişmeler hızlandı diyeceğiz arkadaşlar. Burada cevabımız C şıkkı. Kelime oyunlarına düşmeyin. Sanayi devrimi ilk İngiltere'de başladı. Bölge olarak sorarsa Batı Avrupa'da başlamıştır diyeceğiz. Evet, uzun bir soru ama arkadaşlar uzun diye korkmayın. Bilgilendirici bir sorudur bu. O yüzden koydum zaten bu soruyu. Madde döngüleri yine ÖSYM'nin ara sıra sorduğu sorulardan birisidir. Hangisi yanlıştır? Bakıyoruz. Atmosferin %80'ini oluşturan azot canlıların yapı taşlarından biridir. Azot tüm canlılar tarafından doğrudan kullanılmaz. Arkadaşlar bu doğrudur. Çünkü azot %78 oranında en fazla bulunur. Canlılar tarafından doğrudan kullanılmaz. Neden? Çünkü azot nitrata dönüşür. Yazamadım burada. Nitrata dönüşür ve nitrata dönüştükten sonra kullanılır. Azot döngüsü ile ilgili şunu söylemek isterim. Azot döngüsü doğaya nasıl gelir? Bir, yıldırımlar sonucu, yıldırım düşmesi sonucu ve volkanik faaliyetler sonucu gelir. Unutmayın. Tekrar ediyorum. Yıldırım ve volkanik faaliyetler sonucu azot yeryüzüne gelir. Nitrata dönüştükten sonra bunu canlılar kullanabilir. Bir numara doğru. A doğru. B. Yeryüzünün yaklaşık %71'ini oluşturmaktadır. Sulardan oluşmaktadır. Bu sular okyanuslar, denizler, göller, akarsular, yeraltı suları, bataklıklar ve buzullardan oluşmaktadır. Evet arkadaşlar, bu su döngüsü hakkında bir bilgidir. Doğrudur. %75'i oluşmaktadır. Bunların %3'ü tatlı sudur. Bakıyoruz C'ye. Fosil yakıtların oluşumu, fotosentez olayı, deniz kabukluları, hayvanların kabuk oluşumu karbon açığa çıkmaktadır. Arkadaşlar, fosil yakıtların oluşumu, fotosentez ve deniz hayvanlarının kabuk oluşumu ile karbon açığa çıkmaz. Bunlar karbonun tükenmesi için gerekli şeylerdir. Karbonu açığa çıkarmak değil, karbonu tüketmek içindir. Cevap o yüzden C şıkkı olacak arkadaşlar. Diğerlerine bakalım. Oksijenin tükenmesi, solunum, fosil yakıtların yanması ve yanma olayıyla gerçekleşir. Doğrudur.
Karbon, hava, su, toprak, insan, hayvanlar arasında dolaşmaktadır. Doğru, hava, su, toprak, insan ve hayvanlar arasında insanların doğaya müdahalesiyle sanayileşmeye bağlı olarak atmosferdeki karbon oranı artmıştır. Arkadaşlar, dünyada karbon oranının en fazla olduğu ülkeler sanayinin en fazla geliştiği ülkelerdir. Batı Avrupa'da İngiltere, Fransa, Almanya gibi ülkeler, Doğu ABD dediğimiz kim var orada? ABD ve Kanada gibi ülkeler ve Doğu Asya dediğimiz Japonya, Çin, Tayvan, Güney Kore gibi sanayisi gelişmiş ülkelerde karbon tüketimi daha da fazladır. Doğrudur. Dediğim gibi C'de karbon açığa çıkmaz. Karbon tüketilir. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Evet, bir diğer sorumuz Türkiye'de turizm ile ilgili bir soru. Arkadaşlar biraz uzattım, kusura bakmayın ama bilgilendirmek amaçlı <clears throat> burayı çekiyorum. O yüzden bu son sorumuzdur. Şuna da bakalım. Şimdi bir numaralı nokta tarihin sıfır noktası olarak bilinen Göbekli Tepe'dir. Doğrudur arkadaşlar. Bir numara Şanlıurfa'dır. Şanlıurfa'da tarihin sıfır noktası olarak bilinen Göbekli Tepe yer almaktadır. Unutmayın bunu. Göbekli Tepe bir numara doğru. 2 numarada Efes ve Bergama Antik Kenti yer almaktadır. Arkadaşlar 2 numara yaklaşık İzmir'i göstermektedir. İzmir'de Efes ve Bergama Antik Kenti yer almaktadır. Doğrudur bu da. Efes ve Bergama İzmir'de. 5 numaralı alanda UNESCO Dünya Miras Listesi'nde bulunan Çorum'da bulunan Hattuşa yer almaktadır. Doğru arkadaşlar, 5 numarada Hattuşa, Çorum'da bulunan Hattuşa yer almaktadır. 4 numaralı alanda ülkemizde kayak turizmi açısından en önemli yerlerden biri olan Erzurum'da bulunan Palandöken yer almaktadır. Doğru, 4 numara ülkemizde ve dünyada önemli kayak merkezlerinden olan Palandöken yer almaktadır. Neredeydi Palandöken? Erzurum'da. 3 numarada bulunan yaylacılık faaliyetleri daha çok turizm amaçlıdır. Arkadaşlar bakın sakın düşmeyin. 3 numarada yaylacılık faaliyeti var ama turizm amaçlı değil. Daha çok dinlenme amaçlıdır. Bakın Akdeniz'de eğer yaylacılık faaliyeti varsa Akdeniz'de bu daha çok dinlenme amaçlıdır. Ama Karadeniz'deki yaylacılık faaliyeti daha çok turizm amaçlıdır. Lütfen unutmayın arkadaşlar. Evet, biraz uzattım arkadaşlar. Lütfen kusuruma bakmayın. Daha çok bilgilendirme amaçlı biraz daha uzattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve görüşmek dileğiyle.